Arkadaşlar merhaba. The Long Dark'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu en uzak köşedeki arkadaşı kurtarmıştık. Onu götürmeye çalışıyorduk bu bölümde. Az yolumuz kaldı. Bunu götürüp yakında olanı kurtarıp bu, e, uğraştıran ana görevi bir an önce bitirmek istiyorum. Onun dışında bir şeye ihtiyacımız vardı. Nedir onun ismi? Oltaya çalışma tezgahı bulmamız gerekiyor. Çünkü şu, e, yan görev var. E, gölet muhabbeti. Onu halletmemiz gerekiyor. O yüzden bir çalışma tezgahı da şart bize. Devam edelim. Dayan, bir şey kalmadı. Şöyle görevler bir daha vermesinler ya. Cidden çok sıkıcı.
Just stay awake.
Siz izlerken sıkılıyorsunuz. Ben hani oynarken o kadar dehşet sıkılıyorum ki anlatamam. Neyse geldik. Şurada kurt murt çıkmasın da bir.
We can make it.
Onun da bir ısısı bayağı gitti. Üşüyor.
The plane.
Uçağı sal, geldik geldik. Isınacağım birazdan.
I won't let you go.
Karakterin dediği tek şey de bu. Sabahtan beri tek bunu söylüyor. Ay sonunda. Ya şimdi oyun böyle görevlerle soğutuyor ya valla.
Not much farther now. I won't let you go.
Yeter. Vallahi yeter. Sen de sıkma yani artık. Bir kere söyle bir şey. Şunu da bırak artık.
Ah, going, going to make it.
Bırak bunu da.
Gently now. It's okay.
Aynen.
Okay.
Hemen diğerine gidelim. O buna nazaran daha yakındaydı. Getirebilir miyiz onu gece olmadan? Getiririz bence. Şu silahımı ver elime.
Şey, şu tarafa gidecekmişiz. Yalnız burada bu yolda sanki ayı vardı. Bir dakika, bu yolda mıydı? Ay, ayı vardı bu tarafta. Hadi bakalım. O ne? Vallahi şimdi ben buradan giderken her şeyi ayı sanacağım büyük ihtimalle. Şeyden gidelim mi? Dereden. Daha garanti olur bence. Mackenzie'ye ne oldu acaba ya? Onu da merak etmiyorum değil yani. O neler yapıyor acaba şu an? <clears throat> Bu arkadaşı da kurtaralım. Sonra dönelim şu sinir bozan ana görevi bitirelim. Şöyle gideceğim. Aynen. Bir şeyler yiyelim mi? İçelim hatta. Şu askeri önden yiyeceğim bir tane. Güzeliz. Tamam. Hava kararıyor bu arada. Onu unuttuk. Hızlı olmamız lazım. <clears throat> İnşallah sen böyle haritanın en sonucunda olmazsın yani. Umarım. Göreceğiz birazdan. Girdik mi? Biraz daha ilerleyelim. Ayı yok değil mi? Lütfen oralarda bir yerde ol. Uzağa gitme. Biraz daha gireyim.
Neredesin? Göremedim. Heh. Sen uzaktasın galiba ya. Tahmin ettiğim gibi. Burası ne böyle? Oradakiler kan mı? Yok. Orada garip bir bitki var, bir saniye. Tamam, hoş kabuğu. Ay korktum, kurt sandım ya. Bir dakika. Donmuş mu bu? Küflenmiş. Burada bir metal konteyner var.
You never know.
Antiseptik. En ihtiyacımız olan şey. Çok güzel. Arkadaşı bulduk.
I'm a doctor.
Hmm, çok...
I'm here to help you.
Aha, biliyorum. Ver bunu. Şunu bir ava. Bakın arkadaşlar, spor ayakkabıyla böyle çıkarsanız dışarıya, Kanada'da özellikle
Easy. Just gonna see if I can
sıkıntı. Ha, suyumuz da yok. Şu konserveyi bitirebilir miyim ben? Şunu bitiririz ya. Hadi. Pardon. Heh, şimdi bu işe yarar. Bir kez daha eriteceğim. Hatta burada uyusak mı biz ya? Vallahi burada uyuyalım ya. Yoksa... Hayır hayır hayır. Heh. Antiseptiği harcayacaktık yanlışlıkla. Sana bir şey olur mu? Sana bir su verelim, öyle uyuyalım biz.
Let's see what's wrong here.
Yoksa sen sıkıntıya gireceksin. Senin de canın dolmuş olur sabah.
Better now?
Şöyle bir sekiz saat uyuyalım ilk başta. Ne durumdasın? seksen yedi. Biraz daha su vermemi ister misin?
I'll see if I can help.
İstersin.
Get some rest now.
Suyunu da verdim. Bakayım ne kadar uyuyalım. on saat gider. Bakayım. Biz de bir şeyler içelim de. Bir dakika. Niye içmiyor? Neyse şundan içelim.
Tamam, bir uyuyalım biz de bir on saat gider. O biraz susayacak, ben de susayacağım. Ama hallederiz kalkınca. Ah güzel. Biraz daha su. Erit abi. Biraz daha eritelim. Oğlum ne oluyor sana, bir sakin ol.
Easy. Just
Canı nasıl iniyor ya?
feeling better now?
O değil. Heh. Sana da vereceğim, bekle.
Hmm. I'll see if I can help. Feeling better now?
Bir tur daha eriteyim mi? Bir dakika. Gerek yok gibi sanki. Bir bakalım da ne kadarımız var. Ee, sıfır on altı yok. Yetmez bize o. Biraz daha eriteceğiz. Hem de onun canı doluyor zaten aynı zamanda. Bir litre şey yaparız. Bir de şöyle bir şey pişirelim burada. Domates çorbası. Hmm. Sen, sen ne istiyorsun hala ya? Ha, bir şey istemiyorum ama suyunu da verelim bir daha.
Easy.
İstemiyorum. Tamam. Gel hadi gidelim.
Won't let you fall.
Hadi gidelim. Şöyle dümdüz gidersek zaten varırız. Antiseptik de bulduk biz bir tane. Geriye iki kaldı. Bence bir yerde, o evlerde bulacağız onu. O evlere bir daha girelim. O şeyin oradaki. Hmm, nedir onun ismi?
My hand. Where's the fire?
Kilisenin oradaki evlere bir daha girelim. Aynen. Belki orada bulabiliriz. Yani bıraktığımız fazlasını atıyoruz ya. Onları belki bulabiliriz. Attıklarımızı. Hızlıca, hızlıca bir bakarız oralara da. Olmadı şu oltayı. Gerçi ana görevde de ilerleyeceğiz. O bir yerlere gönderir bizi. Orada da bulabiliriz.
Don't give up. I won't leave.
Şöyle gideceğiz değil mi? Aynen böyle gidelim. Bir saniye. Devam ederiz. Kusura bakmayın arkadaşlar.
Hold on. Just hold.
<laughs> Birbirlerinin sözlerini kesiyorlar. Durduktan sonra mı diyor onu?
Just stay awake.
Kurt geliyor, kurt geliyor. İn, in, in.
You just have to push it down.
Artık daha kalabalık geliyor herifler ya. Şu kadına dokunmayın da gelin bana. Gel gel hadi. Nereden geleceksiniz? Arkadan geliyor tabii. Nereden gelecek? Oğlum. Manyak mısınız lan? Oo, artık bir tane öldürmek de yetmiyor. Gel gel hadi. Gel gel. Lan niye sıkmadı? Tamam mısınız? dört kilo et bir saat. Uğraşamam. Gel bakayım. Hadi gidelim.
Hold on.
En güzel tarafı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu çok uzak değil ya. Vallahi. Yani bölüm bitmeden artık şey yapabileceğiz. Bunu ulaştırabileceğiz.
We're not far now.
Oo, hava karar- kararmaya yakın. Allah Allah, o kadar vakit geçti mi? Bir dakika benim... He, sağ altta ağırlık artı yazıyor ya. Yine geçen gibi onu merak ettim de şey çantayla iyi beslenme.
Help me.
Mackenzie daha fazla taşıyabiliyordu ya bu arkadaş biraz daha sıkıntılı yani. Astrid. Bayan olduğu için kendisi. Pardon hanımefendi. Şu an bayan iz- şey hanımefendi iz- izleyicilerimiz yok ama linç yemeyelim ya. O muhabbet ne bilmiyorum ama garip yani. Heh, kilise gözüktü. Süper.
Follow. Just follow.
O geçti geçti. Şimdi seni ısındıracağım ben. Isıtacağım yani. Az kaldı şu kiliseye götüreyim seni. Oh ya bu kısa sürdü. Yani öncekilerine kıyasla bu daha kısa. Öncekiler neydi abi ya yemin ediyorum. Az önceki yani bir önceki bölümdeki bir de o uçağın oradaki yok mu? En çok uğraştıran kanser eden oydu beni ya. O gün çok <laughs> sinirlendim bu arada. Pek belli etmemeye çalıştım ama belli olmuştur yine. Hadi bakalım geldik. Tavşancık ne yapıyorsun? Hiç tavşan öldürmedim bu arada. Geyik, geyik de öldürmedik galiba değil mi? Geyik öldürdük mü? Yok. Galiba öldürdük ya. Bitir şunu. Vallahi delirtme beni. Buraya kadar getirdim seni. Bu kilise değil mi ya? Allah Allah. Bu ne? Biz bu kilise... Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Bu kilise miydi acaba? Kilise eseri muhabbeti vardı ya. Bakalım mı ki diyeceğim de bir dakika. Şunu bırakalım, antiseptik aramaya da geleceğiz zaten.
Hey.
Aha, tamam.
We're not far now.
Ah, en çok sevindiğim bunları bıraktığım zaman rahata kavuşmak olacak sevincim. Az kaldı. Hadi hadi hadi. Bir de şuranın bodrum muhabbeti var bakalım. Onun ne zaman? Kilitli şu anlık.
Şu karşı markette bir antiseptik muhabbeti olabilir. Oraya bakacağım. Ah peder.
In time.
Peder getirdim peder. Vallahi. Bırak şunu da artık. Ay ay.
I've got you. You'll be okay.
Vallahi peder var ya çok yoruldum. Bir şey diyeceğim mi bana? Bir şey diyeceğim mi? Hala sis diyor hocam. Ne istiyorsun benden de?
You're making good progress. Your efforts are making a difference, but there's still work to be done.
Yapacak çok bir şey var. Ne var daha ya? Bir dakika. Ha şu. Ha doğru. E, erzak muhabbetini halledeceğiz. Evet. Şimdi. Ver bunu. Artık bir antiseptik arayalım ya. Sonunda şu taşıma işini hallettik. O kadar rahatım ki yemin ediyorum anlatamam size rahatlığımı şu an. Sadece evleri aramak eskisi gibi. Özledik zaten ya. Yeter. Taşıma neymiş abi? Evleri arayalım biz ya. Aynen öyle. Aynen öyle. Hoppala. Bu iş bitti abi. Tamamdır. Abi işte böyle biliyorum ya kendimi. At- atıyorum çünkü sürekli. Markette çok vardı. Ver şu antiseptiği de. Şu pederden bir kurtulalım artık. Şu kısım bir bitsin artık. Yemin ediyorum peder sıktı ya. Şu Mackenzie'ye geçelim. Çok aksiyonlu olay, olaylar olmuştu en son. Şunu da bir ver artık. Nerede ha? Al. Neyin varsa al. Bitti. Oh. Vaaz mı vereceğim? Ne yapacaksın? Ne oldu? Ne yapıyorsun sen ya?
Thank you for your efforts.
Daha ne isteyeceksin?
You have likely saved the lives of all these people. They now have a fighting chance to last through this storm.
Eyvallah eyvallah.
You have done God's work here, and he will forever look favorably upon you.
İnşallah.
Thank you, Father. Do you think while looking favorably on me, he could also help me find a way out of here?
As I said, the usual paths are blocked.
Aa, asıl görevimizi unuttuk. Şaşırdık mı oyunda?
But the blizzard, it may have displaced enough snow to...
Mackenzie ve Astrid'in birbirini aramak dışında her şeyi yaptı, yapmaları peki.
To what?
There is another route. It's a dangerous one. Through the mountains.
I'll take my chances. I really need to get to Perseverance Mills. If things are this bad here, they'll be worse. Look, I just need to get there. Can you help me?
An entrance to the old coal mine. If the blizzard moved enough snow, you might be able to get in there. It passes through the mountain. After that, you'll find the highway. It follows the coastline. Follow the highway, and God willing, you'll get to Perseverance Mills.
Aynen öyle.
Here, I'll draw it on your map for you.
Thank you, Father.
My thanks to you, my child.
Şu yan görevi yapmadan gidemem ama ya.
And if you'll permit an old priest an indulgence, I'd like to share some wisdom.
Bir de Molly muhabbeti vardı. Böyle bitmiş olamaz ya. Molly muhabbeti bitmedi.
Go ahead, Father.
Your burden. I see it weighs heavily on you.
I, I don't know what you mean.
Yes, you do. You do not have to carry it alone.
Look, thank you, Father. But religion isn't really...
I don't say this as an attempt to sway your thinking or help you find faith, but find something, someone, to help with your burden. Otherwise it will consume.
<laughs> İzin verirseniz Mackenzie'yi bulacağız zaten.
Look around you, Father. I think the Lord may have his hands full right now. Whatever burdens I may have, they're mine to bear. And mine alone.
However crowded his table, there is always a seat for you, my child.
I'll keep it in mind, Father. Here, you should take this back.
Keep it, my child. I fear you will have need of it before this long winter is done.
Bir de pederim bizim, bizim kilise eseri muhabbeti var ya. Kısım dörde geçtik galiba aynen. Ama bir dakika. Şu peder ya şu eser muhabbeti ne ya? Ne yapacağım bunu ben? Burada bir şey mi var? Allah Allah. Peder benimle daha konuşmuyor mu? Ayıp ediyorsun ha. Şunu ne yapacağız acaba ya? Bir dursana bir okuyalım. Topluluk merkezinde ama bir dur ya. Tamam onu anladım. Ama nereye koyacağız onu? Ya bir de şuralar var.
<laughs> Öyle bir şerefsizlik yaptırmıyor. Geri almayı düşündün mü? Molly.
Hello, Molly.
Wow, I hate to be a foregone conclusion.
Well, I don't seem to get a lot of other calls out here.
I want to know something. Why did you work so hard to help those strangers? Would they have done the same for you?
I have no idea.
I doubt they would. You probably work all day, every day. Bust your ass to help people, delivering babies or researching or whatever it is you do.
Sana ne?
Does anyone really notice?
I- I'm not sure, but I don't do it for that.
You don't do it for recognition because you don't get any.
What is this about, really?
Harbi sana ne?
I could have been something, too. Something more than a farmer's wife. Something more than a cattleman's daughter.
I'm sure you could have, Molly.
Kadının ciddi problemleri var bu arada.
No, bitch. I could have been something. But I let him stop me. I let myself be small so he could feel like somebody. I gave up everything for him. And to him, I didn't even exist. I let him make me small. Less than nothing.
What happened to him, Molly?
You understand?
Sen öldürdün işte ya. Vallahi billahi.
Did you kill me?
There's different ways to hurt people. Some ways heal. Other ways never do. And I told you. The wolves killed him. <sighs> Never mind that. I called to tell you something.
Hı, sen de bir şey istiyorsun?
What did you call to tell me, Molly?
There's an old radio tower. On the top of the hill, overlooking my farm. You can see the tower from my porch. Not sure if you can get it working, but the radio up there will be good enough to reach Perseverance Mills.
Bak bak bak.
And maybe find out about your guy.
Yeterli olur diyor.
The precious mystery thing that he hope he has.
Aynen kanka.
A radio? But why, why'd you wait so long to tell me?
Well, I didn't know if it'd work.
Ya of aynen.
And also, girl gets lonely out here, I guess. Nice to have someone to talk to.
Bir ayakçılık daha görevi çıktı. Neyse arkadaşlar, bu bölümün burada sonuna gelelim. İşler daha da ilginçleşiyor zaten. Her neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.